Evet arkadaşlar, şu anda ikinci videoyu yapacağım. Öbürkü uzun sürecek çünkü. Şu anda değişik sluice box'lar sizlere göstereceğim. Hem o sluice box'ları görmüş olursunuz. How you doing? Yeah.
I'm trying to get out of
Go ahead, go ahead. <laughs> Şimdi e, burası daha büyük öbürkülere bakaraktan iç taraflarına bir gezip göreceğim. Bazı şeyleri göstereyim size. Materyal dediklerimiz. Böylece en azından bilgi sahibi olursunuz. Şöyle çevireyim kamerayı. Evet, iki kamera tuttuğum için görüyorsunuz. Çapaları da baş. Aslında şeyleriyle başlıyorum. Ee, gördüğünüz gibi mat dedikleri mat, mat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, genelde ben bunlardan alıyorum bunu. Şöyle size göstereyim. Size daha önce demiştim, hani diyorsunuz ya, taşları nasıl ezip altını çıkartacağız. Bu büyük çeşidi görüyorsunuz. Bizde havan dediğimiz, yalnız bu dökümden sert. Bundan eziyorsunuz, toz haline getirip altını çıkartmış oluyorsunuz. Şöyle bu havayla yapılan, gördüğünüz gibi bu pompası, kuru wash dediğimiz, yani kuru kuruya. Yukarıdan atıyorsunuz kumu. Aşağı iniyor, aşağı tarafı sallanıyor hafif hafif. Altını tutuyor. Toprağı, kumu, taşı atıyor. Şöyle görünüz. Boy boy. En büyüğünden en küçüğüne kadar. Aynı şekilde gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. Şöyle yukarıdan çekip değişik sluice box'lar, değişik e, malzemeler. Bunu, bu küçükleri evde kullanmanız için, şeyde kullanamazsınız yani öbür taraflarda gördüğünüz gibi. Konsantreyi toplayıp getiriyorsunuz. Evinize kuruyorsunuz bu sistemi. Bu şekilde yavaş yavaş konsantreleri temizliyor. Altını çıkartma için. Bak ne güzel de kurmuşlar buraya. Aynen bu şekilde kuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi konsantreleri temizliyorsunuz.
Bu bayağı bir uzun sluice box. Yani daha Türkçesi iki sluice box'ı birleştiriyorsunuz. Bu şekilde bir tane sluice box yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında bu iki değişik sluice box. Birleştirdiğin zaman tek haline geliyor. Royal'in markası Royal. Daha önce videolarını göstermiştim sizlere. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlere teker teker göstereyim sluice box'larını ayrı ayrı. Gördüğünüz gibi bu normal sluice box. Bizim kullandığımız sluice box şu. Yeşillisi. Öbürkü de onun aynısı. Gördüğünüz gibi. Şöyle öbür tarafa geçelim. Şu makineyi arkadaşlar size göstereyim. Bu gördüğünüz makina. Hani diyorsunuz ya e, abi e, demir tozundan altını ayrıştıramıyoruz mikron ayrılı altını. Gördüğünüz gibi burada da demir tozu var. Görüyorsunuz. Mikron altını ayrıştırmak için. Mikron altın gördüğünüz gibi oraya birleşiyor. Şimdi sizin için göstereceğiz nasıl yapıldığını. Seyredin. Görüyorsunuz. Koydu mikron, e, mikron tozları. Siyah kum dediğimiz siyah kum, yani demir tozu. İçinde altın varsa ki gözüküyor şu anda. Şu anda gözüküyor gördüğünüz gibi altınlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Evet, görüyorsunuz. Bu makine bu makine alt, mikron altınları ayrıştırmak için gördüğünüz gibi. Bakın orada mikron altın dolu.
Şöyle yaklaştırayım, yan tarafına geçeyim. Bana devamlı bunu soruyordunuz. Alın işte altınlara. Mikron altınlar. Şöyle yaklaştırayım. Bakın topluyor bir araya. Buyurun. Mikron altınları gördünüz. Siyah kumdan ayrıştırılan mikron altınlar bunlar. Thank you very much.
Ah, right here. Look down the bottom here.
Yeah.
See?
Gördüğünüz gibi aşağı tarafta yine altınlar dolu. Yani yukarıdan aşağıya indi. Ve burada bottle lamp alıyor.
That's the bottom. Now it's all right here.
Buyurun. Altı, altını gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bundan bir tane Royal'den alıyorum kendime. Hem de size gösteririm. Video yaparım. Güzel olur değil mi? Free hat.
Free hat.
Alright. Evet. Ben de şimdi bir tane malzeme alacağım. Görüyorsunuz bayağı malzeme aldım, altın arama malzemesi. Ben de alacağım şimdi bakalım.
Are you ready?
Yeah.
Okay. This way you're at.
I want that this one.
Huh? Yeah, yeah. That's what you're getting. I'll go over with you, show you everything before you leave.
Okay. All right. Here. Plastik.
You got uh I D?
I D.
Okay.
Evet, şu anda malzeme alıyorum. I D'ye bakıyorlar. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemeyi alıyorum. Her şeyi çıkarttık, koyduk. Bakalım kaç para tutacak malzeme.
Oh, someone took my pen.
Evet. üç yüz on bir dolar, pardon üç yüz on dört dolar yirmi bir sent aldım. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun aynısını satın alıyorum. Box'ı da birlikte geliyor kendisiyle. Gördüğünüz gibi sadece aküyle çalışıyor. Bu da güzel bir şey.
I, I take this handle off if you want it more on it.
Maşallah bayağı bir satış oluyor burada. Bakın arkadaşlar, katlanan sluice box'ları da her şey var. Şimdi kendime küçük bir sluice box alacağım tekrardan. Ondan bayağı uzun bir yol yürüdüğüm için onu kullanacağım. Biliyorsunuz zaten şu küçüğünden var. Fakat şundan var biliyorsunuz. Bunun daha büyüğünü, bir, biraz daha büyüğünü alacağım. Uzun yol gideceğim için.
Let me just put the.
Burada görüyorsunuz mıknatıslar var, her şey var.
There we go. twenty-four.
Evet. Malzemeyi,
They're free with a hundred dollar purchase or five bucks. Okay, so come over here.
evet şu anda kullanılışını gösteriyor.
Okay, from dry. What language are you speaking?
Turkish.
Oh, I know, I know Spanish.
<laughs>
Okay. From dry, okay? I'm gonna I'm gonna make it crooked for you.
Yeah, uh-huh.
Really, I'll make it everything bad.
Sure.
From dry, from the start, everything's dry, turn power on.
Uh-huh. Uh-huh.
Full blast. All the way on, full, all the way on.
Full. All the way on. Okay.
And then bring it back a little bit to a quarter, okay?
Okay. Uh-huh.
Now, too much water over here.
Yes.
Need to raise it up, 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 up.
Yep. Adjustment.
Uh, keep going, more, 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 more.
More, more, more.
Turn the water down a little bit more.
A little bit. Okay.
Uh-huh. Now we look at it. No, there's a little bit more over here.
Yeah. Uh-huh.
A little bit too much right there. A little bit more.
Yes.
A little bit more.
Yes.
Right, ooh, right there.
Now right here. Right there. Yep. Şu anda ayarlamasını yaptı.
The material on.
Görüyorsunuz. Altını da kartla ileri geri.
Take the card, smear. Smear. Turn it down a little bit, a little hot.
Bakın altınlar çıkmaya başladı.
Everything sticks on the edge. You gotta push it off the edge.
Yeah.
There's a natural phenomenon where you can put more water in a cup than the cup.
Uh-huh.
The same thing happens on the edge.
Yeah.
Oh, water retention.
Yes, it's higher.
Yep.
The water's higher right there, very end. So everything stops right there. Right there. Never scrape right here. If you want to make it, dab it. And then I see one piece of gold right there. There's a couple right there.
Yep.
Take your time. Let it work. If you want to speed it up, you can splash it. Splash it. Splash it. Tune it in. Tune it in. One piece of gold right, right there.
Yep.
You don't recommend pushing it back up and letting it go down?
Tune it in. No.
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 No, this stay.
Once it's locked on the table, it's it's on the table.
Like, like using getting diamonds off a grease plate.
There's a piece of wire gold right there. Ready to go.
Yeah.
Okay. So right there. Now this guy, this guy's got dirt behind it, just like, ooh, it's real fluffy.
Right there. Oops. Yep.
Okay. Bring up the table. Card them in the, into a pile. Right there.
Topluyorsun bir araya.
I don't find the postcode uh,
Okay. We'll, we'll bring some more tomorrow. There, like that. Then you can, yeah, push it,
You got piece getting away with it.
Yeah. Push it.
push it into the tray. If you take your card, if you take your card, put it right here, it takes the ripple off. You can see better. See here, all the way down right there?
Uh-huh.
Oh, yeah.
You see that it takes the ripple off. You can see better.
Ripple, yep.
You can see better. Then take your snuffer bottle. And wow, got that. And then you can come over here and, and check. Got it all. Now, like here's one piece gone right here. See that one right right there?
Yep.
Pound on it. Just on. Uh, moved it from here to here.
It's gone. Yep.
Still there. Let's turn the water up higher.
Sure.
Right there. Keep your eye on it. See the water getting bigger?
Give me a five bucks
Uh-huh.
Quarter of the way on, halfway on, three quarters of the way on.
now.
There it is. Fast. Can't go any faster than that. There it is. Right there.
Yep.
Not going. Pound down the table. Go, go. Right there.
Yep. I see it.
Right there. Touch it before it goes off the edge. Turn it backwards. Right there. Come with the snuffer bottle. And gotcha. In the bottom here,
Yep.
this is your tailing. This is the box where all the dirt goes in.
Take box under, under, yeah.
The dirt goes in.
Uh-huh. Taylor, yeah.
Tailings. Inside of here is your pump.
Pump, uh-huh.
Goes in the inside.
Yep.
Inside.
Sure.
Inside there.
That's it.
Right there.
And right, yep.
This goes on the outside here.
Up, yeah.
This keeps all the dirt from entering the pump.
Dirt, yes.
Here's your snuffer bottle.
Uh-huh.
Uh, cards.
Yes.
Brush.
Yes. Yes.
Uh, everything's there.
Everything's here. All right then.
Got it. That's your cup. So then this, this is your leveling bar.
Roughly, okay.
That goes in these holes right here.
Yeah.
This pin, that pin right there,
Right here. Uh-huh.
in that hole right there.
That hole, okay. Alrighty. That's it. Perfect.
Okay? Because I got underneath.
Perfect. Thank you very much.
Okay.
Evet arkadaşlar, bu malzemeyi bugün satın aldım.
Here's your total right here. You can see eighteen seventy-four.
Artık şeylere atmama gerek yok. Siyah kumları.
Most important
Uh-huh.
It's a jet dry. You have to add this.
Jet dry.
This is the soap. See all the foam?
Okay.
See all the foam in there?
Yeah. Yeah.
About fifteen drops.
fifteen drops. Jet.
This is the same thing you put in your dishwasher.
Oh, okay. fifteen drops.
This, if you don't put this in there, all the gold floats.
Oh, float. Oh, okay.
This is soap.
Salt to the holder. All right.
But this, you have to use this brand.
All right.
Yeah, jet dry.
Check. Yeah.
You don't have that?
That means nothing.
Nothing.
Alrighty.
Yeah.
Alrighty. Evet arkadaşlar, böyle geze geze gidiyoruz. Burada da değişik tavalar, şeyler var. Şöyle tekrardan Royal'inkileri göstereyim size. Bu altın şovu iyi oluyor. Böyle gelip her şeye bakıyorsun, görüyorsun. Çünkü bunların çoğu mağazalarda satılmıyor, satı, şeye, vitrine koyulmuyor yani. Koyulmadığı için göremiyorsun. Showroomlarında bir kısmında bunlar yoktur genelde. Ama böyle şovlarda görüyorsun veya katalog üzerinden alıyorsun. Gördüğünüz gibi tekrardan şöyle bir çekeyim. Görüyorsunuz. Her çeşidi var. Şu siyah parça malzemeden de bir tane alacağım ben de. Tavayla yapmak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda da var. How you doing?
Good. How you doing?
I'm good, thank you.
You want to see it run?
I see.
Oh, you see it.
Yes, thank you. Thank you very much. Sen Gold, bu da Gold Hak, bu da Ee, en iyi, en kaliteli malzemelerden bir tanesi. Daha önce bildiğiniz gibi göstermiştim. Ta eski videolarımda. Bundan vardı bende. Bu tavadan. Görüyorsunuz. Gold Hawk'ın da malzemeleri bayağı kalitelidir. Bayağı iyidir. Fakat bu sene fazla bir şey getirmemiş buraya. Görüyorsunuz. Aslında şu görmüş olduğunuz sluice box çok güzel. Derelerde durmak için bazen yüksek yerler oluyor dere. Hızlı akıyor. O yüzden bunu kurduğunuz zaman daha verimli çalışabilirsiniz. Görüyorsunuz. Bayağı değişik şekilleri yapmış. Sonuçta aslında normal sluice box'ları eklemiş. Şu ortadaki değişik. Gold Hawk'ın aslında bu kampanyanın da her şeyi aslında çok güzel, kaliteli. Gold Hog. Yani Türkçe'ye çevirirsek domuz altın. Altın domuz. Gördüğünüz gibi uzaktan geldiği için fazla bir şey getirmemiş. Neyse şöyle gidelim bakalım.
Hour.
Tuvalet için, tuvalet bildiğimiz tuvalet. Aslında güzel bir şey yapmışlar. Nice.
Right?
<laughs> How much?
one thirty here. one forty plus tax on Amazon.
Uh, Amazon, yeah.
Yeah. See, it's very light. It's only seven pounds.
I, I see it. I have to think.
Yes.
Maybe I'm gonna buy my Ford truck.
Oh, oh yeah. Yeah, I'll give you a toilet paper free.
I don't need that. <laughs> Thank you.
Oh, you know?
<laughs>
Okay.
She's giving me toilet paper free.
It's free.
<laughs>
<laughs> You know, back in twenty twenty, those cost like ten bucks a roll, right?
I know.
<laughs> Now it's free.
<laughs> It is free. <laughs> Thank you very much. I'll see you around. <laughs> Bu da arkadaşlar <clears throat> tuvalet. Aslında çok güzel bir şey. yüz otuz dolar. Biraz pahalıya geldi. O yüzden bilmiyorum. Alır mıyım almaz mıyım? Burada da nerelere gideceğine dair altın. Hi, how are you guys?
Good, how are you?
I am good.
He's the one you want.
What is this?
It's a magazine uh, for prospecting and finding gold, that kind of thing.
Yeah.
You familiar with that at all?
No.
Not really?
I, I was going like a mountain river.
Like a mountain what?
Mountain and river. River, Azusa Canyon.
A mountain and river. Yeah.
Yeah, Azusa Canyon.
No, there's some of the places you can find gold in the mountains and in the rivers,
Oh yeah, I find all time like nice.
but also in the deserts.
Desert too, yeah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomda burada bitiriyorum. Saatlerdir geziyorum. Sırtımda backpack'le şu Kenny'nin yanına geldim. Oradan bazı şeyler alacağım. Ondan sonra da gidiyorum. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
You want this book?
bir tane
Okay. Did you want to use a, did you want to do a, okay.
şu anda geldi.
Try and, okay.
Patrick arkadaşlar, Patrick.
You want to use a card?
<laughs> Kenny'den. İki tane gördüğünüz gibi bunu alıyorum. Bir tane şu snus box alıyorum. Şey, ya bu küçük, uzun yol yürüyeceğim için iyi gelir bana. Hafif. Dağlara çıkacağım. Hava da çok sıcak, o yüzden.
Yeah, you tell them you want to buy it from me for the better price and get the pinpointer with it.